Hocam Kerim Abdul Cabbar'a bizden Türkiye'den ee, bize anması için ufak bir hediye. Şöyle bir hediyemiz var.
Uh, this is a present from Turkey uh, for you to remember us.
Oh, wow. Teşekkür ederim.
Allah rica ederim.
Should I open it?
Açabilir mi?
Efendim?
Açabilir değil mi?
Açabilir mi? Ee, içinde bir şey yok. Hediye öyle kutu. Kutu hediye diyor. Yani o kadar hediye edebiliyor.
So it's just a box.
İçinde bir şey.
No, you, you can you can open it. You can open it.
<laughs> Açabilir tabii ki. Bak Ebru hemen aldı hediyesini açtı. O da açabilir tabii.
Said, look, Ebru.
If, if, if I can't open it now, the curiosity will kill me.
Bak ya.
Eğer
Uğraşacağım seninle.
Abi
Yayının
Farkındayım.
bizim açıp açamayacağımız bir hediye olacak mı?
başından beri uğraşıyorsun ben.
Uh,
Efendim?
Evet, bize yok mu?
Bizim <laughs> yani açıp açamayacağımız bir hediye olacak mı? Yok. <laughs> Anladım ben. Sen devam et abi. Tamam anladım ben.
Size de ne versek ne versek.
Şş, bana bak.
Şuralarda bir şey.
Ben şu vantilatörü istiyorum.
Lan.
Bu vantilatörü mü istiyorsunuz?
Evet.
Gerçekten bunu mu istiyorsunuz?
Ne yapacaksın hayatım bunu?
Evet, ben a- eski eşyaların hastasıyımdır. Evim bunlarla dolu ve bunu istiyorum.
Bu değerli bir şey mi?
Değerli değil, antika değeri yok ama.
Bu değerliyse biz bunu satarız, bunu şey yapmayalım ya. Bunu her hediye... Al ya, senden kıymetli mi vantilatör ya?
Oley, çok sevindim.
she hearts Sam this as a present because
Ya bunu ne yapacaksın Allah aşkına?
Çok ağır.
she likes old stuff.
Aa.
<laughs>
Çok güzel.
But not in there.
Sevgili Kadir Çöpdemir'e de...
<laughs>
Efendim, sevgili Kadir Çöpdemir'e de diğer... Allah.
Bak, bak, bak.
Aman abi. Ayağım takıldı. Allah'ın sopası yok.
Daha tabii.
Kadir'cim sana vereceğim en güzeli diye dostluk, arkadaşlık. Daha da bundan öte bir şey de vermem. Kusura bakma. En büyük hediyem bu.
Sağ ol. Kardeşim. Onu bir ara yıllar önce vermişti ya, o bende hala duruyor.
Ah, you, do you know what this is? It's it.
it's from Izmir?
Ha ne çıktı?
This this is actually a very traditional.
Bakalım.
We but we it's called nazar boncuk.
Nazır Boncuk.
It's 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 to protect you from evil eyes, eyes that
Paşa
Um, uh,
don't mean well. You know, it's it, it shields it shields bad bad negative energy.
yes.
Bu acaba ebadına göre mi nazar boncuk? Bana versen bu kadar mı verecek?
<laughs> So do you give this according
Ha? Hani
I, I tell
to the size
çocuklara takılır ya.
him, tell him I'm, I'm, I hope he doesn't expect me to wear it around my neck.
ratio? <laughs> İnşallah diyor boynuma takmamı beklemiyordur.
<laughs> Hayır. Kadir Kadir diyor ki hani insanların ebatlarına göre mi boncuklar böyle veriliyor? Onu iç cebine düğmeleyecek, iğneleyecek böyle. Oraya bir Kadir'e hediye vermez olur muyuz ya? Sevgili Kadir'e hediye vermez olur muyuz ya?
Said if you were going to give me one of these, would it be a tiny one?
Ya Allah aşkına bir şey istemiyorum abi.
Because I'm small.
Allah beyaz ne olur istemiyorum bir şey ya.
Sevgili Kadir'e de turşu vardı. Ee, salatalık, salatalık turşusu. Gerçek.
Arkadaşlar ben istiyorsunuz da bundan. Ben ha ben deli miyim kendi yayın masamın altında devamlı turşu bulundurayım yani. Tabii ki öyle, bunu bir şey olur aşeridir bir şey olur diye.
Ya yapma.
Turşumuz burada. Vallahi burada. Hiçbir sıkıntımız yok.
You know, women, pregnant women crave.
Hatta sadece sadece burada turşumuz yok. Şu anda e, civardaki bütün bölgelere de bağlantılarımız var. Her an bir şey olabilir diye. Hemen bir bağlantılara geçelim çocuklar. Nedir durumlar? Nasıl gidiyor her şey? Herhangi bir aşermeye karşı.
Ya.
Levent'in en büyük kuru yemişçisinden merhaba Beyaz. Ee, Ebru Gündeş'in herhangi bir kuru yemiş aşermesi durumuna karşılık e, biz ürünlerimizi ellişer gram olarak buralarda ayırdık, bekliyoruz. Ee, Ebru Gündeş'in herhangi bir aşerme durumunda e, kendisine getireceğiz.
Beyaz merhaba. Ee, şu an Ortaköy'de bir turşucu dükkanındayız. Nöbetimizi tutuyoruz. Her şey kontrolümüzün altında. Ebru Hanım her an aşarabilir diye e, acurumuz olsun, eriğimiz olsun. Her şeyimizi burada mevcut tutuyoruz. Ee, sizden gelecek olan habere karşı hemen harekete geçeceğiz.
Beyaz, na merhaba Beyaz. Ee, şu an Beşiktaş manavındayız. Ee, sebze ve meyve satıyorsunuz manav, manav olarak. Ee, ve şu anda burada her şey var. Bir tek Brüksel lahanası yok. Onun da tedarik etmek için e, manavcı çırağını yolladı ve o da alacak. Burada her şey hazır. Eb- Ebru Ebru Gündeş'in Ebru Gündeş'in aşerdiğine dair bir haber var şu anda. Heyecan. Ne istiyor? Ne diyor tam olarak? E- evet. İstiyor mu? Ha. Ya sadece istiyormuş. Bu aşerme durumu yok. Erdi mi? Eriyor mu? Eri, er, er- ermedi. E, istek kısmında kaldı. Biz buradayız. E, gecenin ilerleyen saatlerine kadar. Eğer bir şey isterse, aşerme durumuna gelirse e, tekrar sende oluruz Beyaz.
Alkışlar Ebru Gündeş için. Sağ olsun. Evet, ufaklığa da bizden küçük bir hediye olsun diye. Arkadaşlar kaç dakika var reklama? Bu reklam işleri falan bir karıştık kaldık abi. Birinci blok upuzun sürdü, ikinci blok kısa sürdü. Kaç dakika var reklama? Bu kapalı olan iki parmağımı sayayım. Açık olanı mı sayayım? Bu nasıl bir şey? Üç böyle gösterilir abi, üç. Bu nasıl zorluyor üç? Şöyle yapıyor üç diyeceğim. <laughs> Delirmiş üçü. Anlatamıyorum. Üç dakikamız mı var? Üç dakika var. Ne yapalım üç dakikada? Ne yapalım? Ben size biraz oynayayım bu üç dakikayı şimdi biraz böyle böyle.
Evet. Tamam. Tamam. Ben ben keyifli bir yerinde bitirdim, siz de bitirin. Evet.
Ben bir soru sormak istiyorum.
Sor.
Ee, bu basketbol öğrenmenin yaşı var mıdır? Ben geçen sene öğrenmeye başladım. Normalde oynuyordum ama karpuz atar gibi atıyormuşum.
Yaş kaç senin?
İşte yirmi sekiz
She's asking Beyazıt, is there an
yirmi sekiz.
falan gibi.
Yok,
age to be able to
Ee,
senden geçmiş, evet.
learn how to play basketball?
ben spor salonu <laughs> spor salonunda beni e, küçük çocuklarla derse aldılar.
I'm really interested, but I can't play it very well.
Bayağı e, canhıraş onlarla öğrenmeye başladım. Bütün spor e, salonu benimle dalga geçti.
Gerçekten mi öğrenmek istiyorsun?
Gerçekten.
yirmi sekiz yaşında basket potası olursun, basketçi olamazsın.
Recently, she played with young youngsters
Geçmiş artık yaşın ya.
Aşk olsun.
Tabii
Ben
uh, in a
ya.
inanıyorum. Hayır,
hall, but she said
Senin
olabileceğime
yirmi sekiz yaşında
emekliliğin
inanıyorum.
she's not really good at it.
gelmiş.
basket potası olursun, basketçi olamazsın.
Başarılı da olduğumu söyledi hocam. Ben inanıyorum. Eğer kendisi buradan bir umut verirse bana, ben devam edeceğim.
Soralım. Tamam. Kerim Bey'e hemen.
The, the question is, is, uh, is there, can, can I learn how to play basketball at this age?
Absolutely. Um, it, it's, it's
Kesinlikle, evet.
E o zaman ben de olurum hacı.
all,
<laughs> He's saying, of course I can then as well.
Ben de olurum.
Ee,
it's, it's, it's all about, um,
o kadar umut vermiyor yani. Ekine, ekine kadar bir umut veriyor,
Yok.
So, he wouldn't go that far, he's saying.
evet.
Bütün salon dalga geçiyordu benimle. Şu an izliyorlardır umarım.
<laughs> With
Öğreneceğim.
it's all about, uh, agility and quickness. It has nothing to do with size. She can learn, absolutely.
E, boyla çok fazla ilgisi yok. Tamamen çabuklukla alakalı bir şey ve öğrenebilir kesinlikle.
Aa, ilgisi yokmuş. İyidir abi.
Zaten
Peki Mahmut şunu da sorabilirim. Ben boyumu uzatmak istiyorum. Yaş kırk beş. Yapabileceğim bir şey var mı Kerim abi?
He's saying, I'm forty-five and I want to be taller. Is there anything I can do with that?
çubuklu giy.
Tell, his,
Peki.
Şey gösterir.
his, his, pro-, his problem is he's reached that point where his body cannot cash the checks that his mind writes. That's, that's the problem.
<laughs> Şimdi sen öyle bir e, döneme geldin ki e, beyin be, <laughs> kafanda yapmak istediklerine vücudun cevap vermeyebilir.
Evet. Ver. Her konuda değil. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Kerim Bey. Allah'a şükür her konuda değil. Henüz değil.
Thank, thanks to God, not in every every sense.
Hala bazı konularda cevap veriyor.
<laughs>
<laughs> Bir dakika. Bir dakika. Reklam kaç dakika? Şu kısa reklam olandan mı?
<laughs> Abi bu
That was a great answer,
Altı dakika.
muhasebe kaydına döndü bu baba ya bu.
though, what you said.
Abi tam sohbet keyifli reklam gireceğiz ya.
That was brilliant.
Tam açıldık reklam gireceğiz yani. Bir şey söyleyeceğim. Kerim Abdul Cabbar bu blokta göndermemiz lazımdı ama e, bu bloktan reklamdan döndüğümüzde bir hoşça kal diyelim kendisine. Çünkü bir iki bir şey daha yapmamız lazım onunla ilgili.
It,
Biraz daha kalabilir mi acaba bizimle?
in normal terms, uh, we're going into an advert now, and uh, normally you are going to leave at this stage. Is there any chance after the advert we can say bye to you? You come in for a few minutes and we say goodbye.
Abi altı üstü biraz daha kalır mısın diyeceğim Mahmut. Ne anlattın ne anlattın.
Well, why not? <laughs>
E, tabii ki, neden olmasın diyor. He said an answer because I, I explained it to him real.
Reklamlardan sonra devam edeceğiz efendim, buyurun. Efendim önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.